Şunların eğlencesine bak. Çok gıcıklar.
Yağmur yağıyor. Hayır, bu çöp.
Böyle daha iyi oldu. Biraz hamam böceğine ne dersin? Bu çok. Aa,
Tırnaklarını yapmamı ister misin? Nereye gittin?
Hı? Bu da neydi?
o kadar da kötü değildi. Ha? Siz ucubeler burada ne yapıyorsunuz?
Nasıl ya? Ya Wednesday, beni çok güldürüyorsun. <laughs> Hayır, dur. Amanın. Hey, ne oldu burada? Burası berbat durumda. Aa, iyiyim iyiyim. Oh. Peki biz neredeyiz? Ay.
Ha?
Aa, kırmızı ışık, yeşil ışık.
Oo. Sanırım oynamamız gerekiyor.
E hadi bakalım. Hadi Wednesday. Tur bitti. Dur.
Hareket tespit edilmedi.
Harika.
Bundan bıktım.
Bir el mi gerekiyor?
Ne yapacağını biliyorsun.
Tamam.
Tur bitti. Alan taranıyor.
Aa, bununla mı yürüyorsun? Birazını keselim.
Harikaydı el.
Hayır. Aa.
Hareket tespit edildi.
Bir daha deneyeyim. Aa.
Oh, bir şekilde kazanmış oluyorum. Bu bir dansı hak ediyor. Hareket algılandı. Bitmemiş miydi? Tur geçilemedi.
Vay.
Tut şunu.
Aa, ne için?
Bu gittikçe daha da garipleşiyor.
Sıradaki oyun halat çekme.
Aa, anladım.
Üçte başlıyoruz. İki, bir, başla.
Ah, şimdi bittin.
Kaybetmeye hazır ol.
Aa, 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 bırak.
Sen bırak.
Aa, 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 hadi.
Bundan bıktım. El.
Emrinizdeyim. Çek.
Aa, Ken, yardım gerekiyor.
Selam Barbie. Bana bırak.
Çek.
Aman tanrım, bu ne? Sporcu falan mı?
Hey Barbie, bu senin için.
Oo. Ay.
Gözlerin çok güzelmiş.
Ya çok tatlısın.
Hey, o benim erkek arkadaşım.
Pardon.
Bana bunu yaptığına inanamıyorum.
Çok abartıyorsun.
<laughs> Çok gıcıksın. Aa, o benim.
Üçüncü oyun zamanı.
Hayır değil.
Lütfen durun. Oynanacak bir oyun var.
Bu ne?
Hiçliğe düşmeden atlamanız lazım.
Tamam, anladım. Ama nasıl? Önce sen.
Hayır, önce sen.
İmkanı yok. Kaybeden başlar.
Kazandım, evet, hadi.
El.
Oraya mı atlayacağım? O piti piti karamela.
Aa!
Olamaz.
Evcil hayvanın için üzgünüm.
Sıra senin.
Ah, tamam. Yardıma ihtiyacım var. Hey Ken.
Hey Barbie.
Şunu deneyebilir misin?
Tamam. Hmm, kolaymış. Sırada ne var? Aman. İşte bu.
Ken, hayır.
Aa!
Hoşça kal ezik.
<laughs> Ah, neyse, yürü.
Tamam ama sona vardığımda seni bırakacağım. Of. Aa.
Ay, sanırım sıra bende. Sakinim, sakinim. Tamam, sonraki adım sol mu sağ mı? Aha. Neredeyse vardık. Aa!
Neredeyiz biz?
Hey bak. Sandalye mi? Ha?
Kim var orada?
Sıradaki oyun. Dans yeteneğinizi göstermenizi isteyeceğim. Başla.
Bu kadar mı?
Sanırım mecburuz. Bu turu ben kazanıyorum.
Ya, çok da emin olmazdım.
Öyle mi? Bunlar oyun oynamayı bilmiyor. Hey durun.
Ne?
Sandalyelerin etrafında dans edeceksiniz. İnanılmaz. Peki hadi patlayalım. Biraz hareket görmek istiyorum.
Yaktım çıranı Barbie.
Benim çıram kolay alev almaz. Şu hareketlere bak.
Güzel, durun. Bir sandalye kap. Yok artık.
Dışarıda kaldın, pardon. Oh.
İkinci tur. Dans. Bas kızım.
Bu ne zaman bitecek?
Hey D J, şarkıyı değiştirebilir miyiz?
Şaka yapıyorsun. Durun.
Kımılda. Kazandım ezik. <laughs>
Ah, özgürlük acaba nasıldır merak ediyorum.
Ne? Of, tamam. Bizi salabilir misin?
Sizi salayım mı? Ee, evet, emrin olur. Tam da ihtiyacınız olan şeye sahibim. Hayır.
Dikkat et.
Burada bir yerdeydi.
Bu muydu?
Hayır.
Bana atıyorsun ama.
Şaka yapıyor olmalısın.
İşte burada. Sizin için.
Peluş ayı mı? Ö, iğrenç.
Bütün bunlar boşuna mıydı? Ben hallederim. Selam beyefendi. Bizi serbest bıraksan olmaz mı? Eğer bırakırsan bir öpücük vereceğim. <laughs>
Yapmamalıyım. Ama sana karşı koyamıyorum.
Uslu çocuk. Hipnotize etmeme gerek bile yok.
Neyse.
Sana bir şey aldım.
Bu ne ya? Bunlara ihtiyacım yok ki. Of, defol.
Aa, çiçek. Bunları seviyor musun?
Artık değil, çok sık yolluyorlar.
Vah vah. Dur bir saniye. Bize anahtarı bırakmış.
Harika, bir hediye daha. Ne, nasıl? Hayır. Kendime küçük bir ödül vereceğim. Olamaz, kırdım.
Bizimle geliyorsun. Hadi bir oyun oynayalım.
Hayır durun, ben oyun yöneticisiyim.
Kasvetli doğum günü Wednesday.
Oo, en son model telefon. Artık buna ihtiyacım yok. Bu ne ya? Sahteymiş. Ama ben telefonumu kırdım. Ah hayır, ne aptalım.
Selam, bir iş bulmalısın.
Bir iş mi? Şaka yapıyorsun herhalde.
Hanımefendi, bu yardımcı olur.
İş ilanları. Bakalım hele. Manikür ustası iyi görünüyor.
Ne var?
Otur.
Manikür yaptırmak istiyorum.
Of, fazla renkli.
Tüh.
Ne? İyi misin? Ne oldu? Bu yeterli olmayacak. Daha güçlü aletleri çıkarma zamanı.
Oh, evet. Bu çok iyi geliyor.
Pekala, bu işe yaramadı. Belki bu işe yarar.
Süper, aynen böyle güzelim.
Belki makası denesem.
Tabii sadece eşit olduğundan emin ol.
Sonunda, şimdi sıra boyamada. Tabii ki siyahı seçiyoruz. Güle güle renkler. İşte tamamlandı.
Harika görünüyor.
Ödemeyi alayım.
Buyur artı bahşişler.
Harika, şimdi git bakalım.
Hey, bunlar kurt adam mı? Yanınıza gelmemde sakınca var mı? Yaşasın.
O kurt biraz cimriymiş. Yeni işlere bakmalıyım. Şimdi bakalım.
Ay.
Dikkat et.
Özür dilerim.
Ah neyse. Yeni bir kariyere başlama zamanı geldi. Aman. Kesinlikle bir saç kesimine ihtiyacım var.
Bunun için geldim.
Bu konuda yardımcı olabilirim.
Ah ne kaba.
Öyle mi?
Ha? Hı? Hayır, farklı bir saç modeli yap hemen şimdi.
Amma abarttı. Biraz farklı bir şey istiyorsun demek. Nasıl istersen.
Acele et, tamam mı? Hadi. Ne yaptın? Hayır.
Tamam, bağırmaya gerek yok. Bir yere atlamışım.
Şimdi tamam.
<laughs> Hayır.
Yeter ama. Sana unutamayacağım bir saç kesimi yapacağım.
Ne yapıyor o? Hayır.
Ve şimdi son rötuşlar.
Nihayet.
İşte hepsi tamam.
Oh, evet, iyi. Al. Bu kadar yeterli olmalı. Güle güle.
Aman hiç bitmeyecek sandım. Çok yorgunum. Ama henüz dinlenemem.
Merhaba, iş aramayı bitirdin mi artık?
Hayır.
Masaj nasıl olur? Uyanın hanımefendi. Merhaba.
Ne oluyor böyle, ne var?
Biraz kahve için kendinize gelin.
Ah, işe geri dönüyoruz. Şimdi nerede kalmıştım?
İzninle alayım şunu.
İmdat o tarafa gitti. Tamam. Hey sen geri gel bakalım.
Beni durdurabileceğini mi sandın? Yanlış hırsızla uğraşıyorsun. Gel bakalım dostum.
Beni güldürme. Hop, çok yavaşsın.
Bu kadar mı?
Vay canına.
Destek lazım mı? Ben buradayım. Dur, ne? Ay.
Hmm, yakaladım. Seni bir daha buralarda görmeyeyim, anladın mı? İşte eşyaların. Zahmetinizin karşılığı. Teşekkür ederim. Bir dolar mı? Bu eve dönmeme bile yetmedi. Pekala, sanırım hızlanmam gerekiyor. Diş perisi mi? Hayatta olmaz. Diş perilerinden hiç hoşlanmam. Neler oluyor ya? Ne? Bu bir cüce mi? Dişimi almaya mı geldin? Sanırım. İğrenç. Bekle biraz. Artık dişlerini kaybetmeyeceksin. Bir de küçük bir gülümseme ekleyelim. Ve birkaç da diş. Havalı ha? Kesinlikle hayır. Ah. Hmm, önce ödeme yapmalısın. Cidden mi? Bu kadarı yeterli olur. Ah, fazlasıyla hem de. Şimdi işe koyulalım. Hokus pokus. Bitti mi? Öyle olmalı. Dişlerine bir bakayım. Hey, sanırım işe yaradı. Görüşürüz. Of. Yeni telefon geliyorum. Ne? Birisi paramı çalmış.
Selam, geri döndüm.
Peki ben gidiyorum, görüşürüz.
Bir dakika ya. Ben bütün gün dışarıda olduğuma ve şey kasanın tek bekçisi olduğuna göre o zaman kim olabilir? Acaba neden bana masaj yaptı merak ediyorum. Şimdi her şey anlaşılıyor. Ah o küçük yaramaz. Sadece o yapmış olabilir.
Ah, işte hayat bu. İşte arabayı öyle çaldım. <laughs>
Şuna baksana.
Hey!
Örümcek yardım edin.
Burada ne varmış? Örümcek mi? O sadece bir oyuncak. Seni buralarda görmüştüm. Görüşürüz.
Bekle, nefes alamıyorum. Bu çok fazla. Ay, bayağı zordu. Bu yüzde işi zorlaştırıyor. Bir dönüşüm yapmanın zamanı geldi. Bunun için temiz bir yüze ihtiyacım var. Acaba işe yarıyor mu? Kesinlikle evet. Şimdi makyaja geçelim. Yepyeni bir palete ihtiyacım var. Bu renkler hiç işe yaramayacak. Pembe olmaz. Peki ya siyah? İşte şimdi oldu. Ne kadar koyu o kadar iyi. Şu ana kadar gayet güzel gitti. İçimdeki Wednesday'e meydan okuyorum. Hayır, makyaj paletim. Neden bu kadar sakarım? Her yer toz oldu. Hop hop şu.
Ne oldu?
Şu aptal alerjiler. Berbat durumdayım. Bu bir felaket. Güle güle sümük. Hala yapacak çok işim var. Rahatlatıcı bir şeyler yemeliyim. Şimdiden kendimi daha iyi hissediyorum. Bekle bir dakika. Bunu kullanabilirim. Koyu bir ton değil mi? Tadı da şahane. Nasıl buldun? Sırada ne var? Biraz sim. Simin fazlası olmaz. Öpücük. Vay canına, muhteşem oldu. Bir dakika, o babam mı?
Neler oluyor tatlım? Salata mı yapıyorsun? Kadınlar gerçekten Venüs'ten geliyor. Öyle sevimli ve öyle güzel ki.
Gitti mi? Daha saçımı yapmadım. Malzemeye ihtiyacım var. Burada bir şey var mı? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Boya. Bunu kullanamam. Her neyse. Ama bir dakika, tüm bu şeyler de ne? Harika. Bak ne kadar da kabarık. Muhteşem dalgalara benzemiyor mu? Kendime güzel bukleler yapayım. Tabii biraz daha renkli olsun. Merhaba muhteşem mor. Çok güzel. Tıpkı bir cadı karışımı gibi. Ama bu beni çekici yapacak.
İşe yaradı mı? Evet, moru görüyorum. Ama o kıvırcıklık, ıy, aa, ah, işte böyle çok daha iyi. Ne kadar havalı değil mi? Örgü onu biraz daha iyi yapacak. Çok şirin değil mi? Ama ne eksik biliyor musun? Doğru, sim bebeğim. Ya bakalım. İşte, kendi simli jelim. Tabii ki mor tonda. Umarım yeterince yapmışımdır. Bol bol sürmek istiyorum. Şu ışıltıya bak. Ama bu dişler. Aa, siyah olmaması gereken tek şey. Bir bakalım. İşte burada. Birazdan inci gibi beyaz olacak. Bu da iyi bir diş macunu. Ve şimdi bekliyoruz. İyice hareketlendirdiği kesin. Tamam, bu kadar yeter. Neredeyse kör edici beyazlıkta. Ama ben daha fazlasını istiyorum. Ah hayır, bu babam. Hiç iyi değil.
Kim atıştırmalık ister? Şunu okusana.
Şimdi olmaz baba. İşte geliyor.
Kaç, saklan.
Affedersin, iyi misin? Şu şeylere baksana.
Asıl şu bıyığa bak. Bunu gerçekten sevdim. Parti zamanı, disco bebeğim.
Hey, dikkat et baba. Şimdi anlıyorum.
Bu da kim? Siyah ruj mu sürmüş? Hey, yeni görünüşüne bayıldım. En azından yüzüne. Bu kıyafet hiç olmamış.
Kıyafetim. Aklım neredeydi? Aptal gömlek. Çok çirkin. Fırlatıp atıyorum. Çok daha farklı bir şeye ihtiyacım var.
İyi deneme, sen olduğunu biliyorum. Ne? Hayır, bekle. Benim peruğum değil. Tüh, ama biraz nazik ol. Geri ver şunu. Gördün mü, ben değilim. Çok yaklaşmıştım.
Hey, bu tam da ihtiyacım olan şey. Onunla ne yapacağımı biliyorum. Merhaba seksi bacaklar. Şu delik hariç. Çözemeyeceğim bir sorun değil. İyi ki resim dersi almıştım. Ah, bayağı gerçek görünüyor değil mi? Diğerine geçelim. Şimdi birkaç yırtığa ihtiyacım var. Bu kolay oldu. Şimdi de çengelli iğneleri takalım. Bam bebeğim. Bu işleri biraz sertleştirir. Ama bu pembeden kurtulmalıyım. Halledeceğim. Bir bakalım. Şuraya birkaç kesik atalım. İşte hallettim. Geliştirme dediğin böyle olur. Ama bu şeyi kullanmak istiyorum. Kimsede olmayan bir tişörte dönüşecek. Bu çok uzun sürüyor. Peki ya mürekkebi kullansam ne olur? Hadi işleri biraz hızlandıralım. Bir kase boya hemen geliyor. Vay canına, büyüleyici.
Doğruca içine. Vakti geldi. Sanki kaybedecek zamanım varmış gibi. İşte bu kadar. Türünün tek örneği mor bir tişört. TikTok molası. Bir bakalım. Aa, hayır, ayakkabıları unuttum. Kokuyu alıyor musun? Burası berbat kokuyor. İğrenç, babamın ayaklarından geliyor. Ama bu benim tek seçeneğim. Yeni çorapları deneyelim. Umarım buna pişman olmam. Tamam, görev tamamlandı. Bu işe yarasa iyi olur. İyi, kız işi ayakkabılarım olmazdı. Uzunluğu gayet iyi oldu. Evet. Topuk deliğini unutmayalım. Tam da hayal ettiğim gibi. Öyle muhteşem ki. Çekilin, çekici kız geliyor. Artık kokusunu bile alamıyorum.
Affedersiniz, bu durumu açıklamak ister misiniz küçük hanım? Çoraplarım nerede?
Şey ben sana yenilerini aldım.
Herhalde bunlar olur.
Rica ederim.
Rengini beğendim. Bıyığıma uyuyor.
Görüşürüz. Bir dakika, tırnaklarım. Çok sıkıcı görünüyorlar. Buldum. Cevabı fincanda saklı. Neredeyse hazır. Siyah çay kesinlikle işe yarıyor. O da neydi? Aptal ıslak tırnaklar. Neden bütün dünya bana karşı? Onunla asla konuşamayacağım. Bekle bir dakika. Boynundaki dene. Dövme mi? Bunu yapmak için iğne kullanmıyorlar mıydı?
Vay canına, ilk müşterim. Kıpırdamadan dur, tamam mı?
Hayır, hayır, hayır. Bunu yapamam. Başka bir yol bulacağım. İşte geldi. İğneye gerek yok değil mi? Vay canına, çok güzeller. Aa evet. Vay canına, hiç acıtmadı. Bunlar pek uymuyor. Boncuklar yok olun. Merhaba zincir. İşte aradığım görünüş tam da bu. Artık kimse benimle uğraşamaz. Özellikle de bir sürü piercing takarken. Hadi gir içeri. Neredeyse. Hayır, bu gerçekten kötü. Bunu kontrol altına almalıyım. Ah, deli gibi görünüyorum. İşte bu güzel oldu. Sanırım bu kadar yeter. Güle güle tatlı şey. Artık bu kız kaya gibi sert. En azından öyle görünüyorum. İşte bu yüzden babam beni giderken görmemeli. Lütfen uyuyor ol, lütfen.
Okula mı gidiyorsun?
Evet, geç kalmak istemiyorum.
Tamam, iyi günler. Bekle bir dakika. Siyah ruj muydu o? İlginç.
Beni görene kadar bekle. Ne haber millet? Bir dakika, siz böyle ne giyiyorsunuz?
İğrenç, onlar çengelli iğne mi?
Hadi gidelim buradan.
Ama ben senin için kendimden vazgeçtim.
Okyanusa gidiyoruz.
Benimle dalga mı geçiyorsun? Şimdi de bir bikiniye ve pullara mı ihtiyacım var?
Oho!
Aa, ne kadar havalı.
Ne haber?
Buraya geliyor. Hazırlansam iyi olacak. Biraz makyaj tazelemek işe yarar. Tamam yeter, hadi bakalım.
Ha, buna ihtiyacım yok.
Hey, dikkat etsene. Amanın. Of ya, muhtemelen benim tam bir ezik olduğumu düşünüyor. Bir parti mi? Orada olmak.
İşte tasarımını seç.
Barbie tasarımı mı? Kulağa hoş geliyor.
Vay canına.
Hmm. Bu fazla pembe.
Ee, bir sonraki sayfa.
İlginç. Aa. Vay canına.
Hoşuna gitti mi?
Hmm, fazla koyu.
Sonraki sayfa.
Sen şaka mı yapıyorsun? Hayır.
Dur bir bakayım. Daha önce hiç bu kadar çirkin tırnaklar görmemiştim.
Aa, bu kabul edilemez. Hayır.
Aa, vampir görünümü nasıl?
İşte bunu kastediyorum.
Ay,
Ah, kimse bana uzun tırnakların zor olduğunu söylemedi. Sanki benimle alay ediyorlar. Belki de makyajı daha önce yapmalıyım. Of, hadi ama. Oh, ama rahatladım. Aa, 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 aa. Of ya. Bunları çıkarmam gerek.
ay.
Şimdi.
<laughs>
Tamam, kendim yapacağım. Of, bu şeyler çok zorluymuş.
Bunu dene.
İşte kastettiğim buydu.
Oo, sen ciddiymişsin peki.
Mükemmel. Şimdi sonunda bir şeyler yapabileceğim. Hızlı olmam gerekiyor. Partiye sadece birkaç saatim var. Aman ya, şimdi olmaz. Sadece onu uzun kirpiklerle saklamam gerek. Bu işi halledecektir.
Bana aldırma sen. Sadece biraz bahar temizliği yapıyorum. Şurayı da temizleyeyim. Affedersin canım.
Anneanne, izin verir misin?
Ha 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 hapşı.
Aman ya Rabbim. Aa! Al şunu üstümden.
Aa, neler oluyor? Bu yeni bir trend mi?
Hayır büyük anne, çok tuhaf görünüyor. İçin sabırsızlanıyorum. Ve yakışıklı aşkımı görmek için hazırlanmalıyım. Tam da ihtiyacım olan şey bir tutam parıltı. Ha? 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 Şu. Ah olamaz. Her şeyi mahvettim. Ortalığa saçılan makyaj malzemeleri için ağlamak işe yaramaz. Bunu daha heyecanlı bir şeye dönüştürelim. Ne yaptığımı tahmin edebilir misin? Tabii ki bu bir dudak parlatıcısı. Şimdi hepsini karıştıralım ve deneyelim. Nasıl parladığını görüyor musun? Mükemmel. Aa. Aa, hayır, dudak parlatıcım gitti. Tekrar sürmem gerekecek. Boş mu? İnanılmaz. Neredeyse zamanı geldi. Hey anneanne, birazdan gitmem gerekiyor.
Hmm, tabii canım, iyi eğlenceler.
Aa, hayır, saçlarım çok elektrikli.
Tuhaf. Ha, neyse.
Biraz ister misin? Hayır, teşekkür ederim ama bunu alacağım. Kafana göre takıl. Bu kolay düzeltmeyi internette görmüştüm. İşe yarasa iyi olur. Şu ana kadar iyi görünüyor. Tamamlandı. Hala elektrikli miyim? Harika. Ee, şimdi ne oldu? Ay, özür dilerim anneanne. Şimdi gidiyorum. Woohoo!
Görünüşe göre parti tam anlamıyla devam ediyor.
Aa, bu o.
Merhaba. Nasılsın? Amanın.
Of, bu ne ya?
Ay, hey sen. Yavaş ol bakalım. Ha, bir sorun mu var dostum? Ne? Ay. Ha. Ay. Sen kel miymişsin?
Hey, uyan.
Ha? Ha, o sadece bir rüyaymış.
Evet.